Selam arkadaşlar. Bugün sizlere YesCoin'e, YesCoin'den bahsedeceğim. Öncelikle bakın arkadaşlar, e, YesCoin'e girerken bazen almıyor, bazen alıyor. Yani öyle sorunlar olabiliyor. Ondan dolayı e, haberiniz olsun, bilginiz olsun. Bende açılmıyor demeyin. Hani basın, açılmazsa başka bir uygulamaya girin, bekleyin, açılır. Ama oradan da açılmıyorsa çıkın, tekrar girin. Olmuyorsa hani bir saat sonra, bir on dakika sonra yine deneyin. Bazen takılı kalıyor. Şimdi size şöyle bir e, nasıl daha fazla puan kazarsınız onu göstereceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, Earn'a geliyoruz. Earn'a geldikten sonra ilk işimiz uygulamaya girdiğimizde bu görevleri yapmak. Bu görevlerden zaten bir iki milyon kazanırsınız. Bu bir iki milyonu sakın ama sakın harcamayın. Harcarsanız sonra benim gibi gelirsiniz yarım saat öyle iki üç gün gelip böyle böyle gözükse yapacağım. Ama gözükmüyor. Hem böyle böyle yaparsınız. Şimdi size ne yapmanız gerektiğini söyleyeyim. Buradan o ödüllerden Earn'dan aldığınız şeyleri, topladığınız bu ödülleri falan var yani şunları. Bunları gelip buradan build diyor. Build. Sağ en altta. Oradan hemen bakın şu e, yes baş diyor. Gördünüz mü şu botu? Hani o ekranda dönen şey vardı ya. on açık diyor. Bakın böyle kapalı. Arkadaşlar ben basıyorum ama uygulamada şey olduğu için. Evet. Yani telefonda kasma yok. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Aha, komple uygulama. Off dedi. Bak on dedi. Böyle oldu. Ondan sonra ee, o şeyi yükselttikten sonra bir iki seviye yükselttikten sonra ilk başlarda üç üç saat çevrim dışı oynuyor. Sonra e, yedi güne çıkıyor. on iki güne çıkıyor. Aynen benim şu an on iki gün. Hatta durun size şöyle göstereyim. Bakın level beş yaparsam e, çevrim dışı yüzde altmış kazanıyorum. Aynen yüzde altmış ekstradan e, şey kazanıyorum. Bonus yapla. Şimdi level on bir yaparsam, bu neden böyle yaptım arkadaşlar? Size şundan bahsedeyim. Hani bakın şurada bir sandık var. Ve burada full roverji diyor. Bakın bu sandığa bastığınızda chat, bu sandıkta şey geliyor. Göstereceğim şimdi. Bu sandığın yanındakine de bastığınızda arkadaşlar ee, nedir onun adı? Hani şey fulleniyor. Bakın şu alttaki enerjimiz fulleniyor ama sandığa bastığım zaman da ekrana bir sandık geliyor. Ve o sandığa basayım. Şöyle göstereyim size, böyle bir bonus geliyor. Yani bonusla bir sandığın içinden böyle şeyler akıyor aşağı. Abi bu uygulama niye Evet bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oluyor. Şimdi Genesis'ten e, bu da bu uygulamada şöyle bakın görüyorsanız ben basıyorum basıyorum böyle kasmak çok zor. Fark etmişsinizdir. Ondan dolayı ne yapmalısınız? Hani botun levelini yükseltin. Siz çevrim dışıyken oynasın. Size keyfinize bakın. Yani bir de aşağıya açıklama kısmına bir link koydum arkadaşlar. O linkten e, abone şey olursanız o linkten arkadaşlar katılırsanız şeye hmm, YesCoin'e bayağı bir ödül alıyorsunuz. Size şöyle bir göstereyim. İsimlerini göstermeyeceğim arkadaşların ama hani size böyle bir kazandıkları ödülleri göstereyim. Belki istemezler. Şöyle bakın yüz kırk dört bin, yüz kırk, yüz altmış dokuz puan. Hani bu yüz altmış dokuz <laughs> puan çok yani normalde hani ilk kayıt olanlara bazıları link koyuyor, bakıyorum iki bin beş yüz. E ondan sonra nasıl desem size iki bin. Bak mesela arkadaşlar kusura bakmayın, bu benlik bir şey değil, uygulamanın şeyi. Yani uygulamaya girerseniz fark edeceksiniz zaten onu. Bakın arkadaşlar YesCoin'den çıktım, size şöyle göstereyim. Bakın buradan atalım bir öylesine. Bakın gördüğünüz gibi yüz binden beş yüz bine kadar ödül. Premiumsanız beş yüz bin kazanabiliyorsunuz ama premium değilseniz yüz ile iki yüz arası kazanıyorsunuz diye biliyorum. Yani bu kadardı bu videom. E, aşağıda da Telegram kanalımız bulunmakta arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma da abone olup like atarsanız çok sevinirim.